Nasıl geç kaldın? Bir tane sultan papağanı peşinde 35 tane martı.
Neye gel?
Bir tane de karga.
Martıları ben görüyorum da bak arkadaşlar atmaca daldı. Bir şey kapamadı ama arkasından martılar daldı.
Kalktı oradan daldı oraya.
Kuşları da izleyemedik ha.
Bir şeye daldı bu. Geliyor geliyor.
Bak şey gidiyor ya, paçalı dönek arkada.
Oğlum kuşlara dalacak bu ha. Şşş. Şşt. Şşt. Namussuz. Bak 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 hop.
Geldi mi? Aa indi. Döndü mü lan? Geldi abi.
Demin bir dalışı vardı arkadaşlar. Ben kamerayı açana kadar daldı. Orada artık kumruya mı daldı? Nereye daldıysa.
Bekir hala orada mı?
O daldı. Martılar peşinden buna daldı.
Bekir abi tane beyaz
Bir tane Miro geldi. Mardin.
yakalayamadım.
Şuraya geldi, asılarak indi. Hayvan buraya geliyor. İnecek ha. Karşı çatılara inmişti. Buraya gelecek. Martılar verdi peşine.
Aha. Kuşu kaçırdılar desene.
Martıdan kurtuldu, karga peşine. Vay dedim sizin ben.
Bekir abi bugün sabah kuş kaçırmış.
Ne?
Dolapçı geldi tam tepemizde.
Alo.
Kuşları aşağı al.
Abi.
Sen kuşları aşağı al. Bak inecek ha. Kanat ve alır gibi oldu.
Ne var yemekte ne?
Lan kuşları aşağı al kuşları. Kümesi aç. Her şeyi ben mi öğreteyim? Kuşu gözden kaçırdım iyi mi? Kuşun inmeye niyeti vardı arkadaşlar ama şu an kuş hangisiydi? Şu en üstteki mi? Şu. Şu tek uçan. Hadi bir sar gel. Gözünün yağını yiyeyim. Gözünün çapağını yiyeyim. Hadi bir sar gel. Şu bizimkiler inerse var ya o da inebilir. Şu en üstteki. Bunlar da uçmaz uçmaz. Kaçak gelince uçmaları tuttu. Nereye gitti o? Aa yok değil. Şu mu lan? Hangisi Ahmet? Şu iyice alçaldı sanki değil mi o? İyice alçaldı arkadaşlar. Eğer yanlış kuşu takip etmiyorsam. Tahminimce şu. Yo yukarıdaymış. Hadi.
Hadi şov yap bize. Oradan inerse var ya 10 numara olur.
Serhat abi.
Arapçı yalan oldu herhalde.
O kadar da kötü değil kuşlar.
Kuşa kötü demedim, eserliği kötü.
Yok yok. Eseri diyorum kötü değil o kadar ya.
Elinizde tutunca biraz şey oldu.
Zaten yemini neni kendi yiyor ya, öyle dedi yani.
He?
Yemini falan yiyor dedi, sorun yok.
Ya çiftleşir, yumurtlar. Sıkıntı. Aa indi indi amcaoğlu indi indi.
Dur lan dur.
İndi. Amcaoğlu indi indi amcaoğlu.
Allah.
Amcaoğlu indi.
Ya Rabbim ya Resulallah, yaratıyorsun niye sahip çıkmıyorsun? Hadi sahip çıkmıyor.
Mahcup etmiyoruz.
Bana niye denk getiriyorsun?
Ben her kuluna sahip çıkar mı?
Arkadaşlar çok yüksekte. Çektik aldık bakalım.
En baştaki ha.
Bizimki biliyorum da bizim yamyam sulanıyor. Ben şöyle uzağa gideyim. Vay be. Zirveden çektik aldık.
Var mı?
Haydi bakalım.
Al da kalkacak mı?
Sulanıyor ya bizimkisi var ya. Namusluk atla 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 hadi.
Kalkacak.
Atla. Hadi.
Ya.
Bakmıyor ki hiç.
Aşağı bakıyor ama. Ben de kamerayı kontrol edeyim. Çekiyorum az önce.
İnip gideceğim mi?
Kaçak Mardin'de çekmemiş. Kümese girince fark edebildim anca. Şu an hava karardığı için biraz ekran görünüyor. Ya çapar sulanıyor duruyor hayvana. Yapma yapma aşağı atla.
At Ahmet, yana.
Kırmızılar da iyice fazla ha Serhat abi.
Şuraya at lan.
Hadi atlayabilirsin. Aç kanatlarını. Bırak kendini. Ben mi öğreteyim sana bu yaştan sonra uçmayı? Çakıldı kaldı oraya amcaoğlu ya.
Farkındaysan biz de iyi olduğumuz yere çakıldık kaldık.
Sen de çakıl. <laughs>
<laughs>
Gel gel gel. Evet, totem yapın arkadaşlar. Like totemi alın, aşağı insin. Evet. Like butonuna çöküyoruz. Kuş bakıyor ne kadar like geldiğine. Evet, like'ları beğenmiyor bu aralar. Lan martılar cinslik yapmayın, vururum sizi bu sefer. Evet. Atla da. Elimiz üşüdü.
Kafesi nereden aldın?
Aldım ha.
Şimdi yabani geldi, sulanıyor.
Da muhabbet bulur diye aldım. Nasıl muhabbet? Muhabbet var galiba.
Ha. Ne yapmışlar?
Ha gayret, ha gayret. Evet, evet. Beğenmedi burayı herhalde. Oğlum nereden bulacağım böyle güzel yeri? Cillop gibi sahiplerim var.
Açabilsem zaten açarım. Değilsem kalkarım.
Bak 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 bak. Şarjım bitiyor. Lan atla, şarjım bitiyor lan.
Yukarıda atmaca var. Atmacayı gördü. Dur amcaoğlu, kaçıracağım. Aha. <laughs> Şuraya bak ya. Heh.
Çift markalı.
Çift markalıysa güzeldir o zaman. Ben de şarjıma doğru gideyim. Aa, şimdi de beyaz sulanıyor. Yapma beyaz, yapma beyaz.
Kümesin yanına at.
İşte arkanı dönme saygısız. Ahmet bak o Rahibe'ye iyi para eder diyorlar ha.
Tamam, iyi para eder.
Hemen şey yap. İlana koy.
İlana değil, iyi para eden varsa yine göndeririz.
Yem paramız çıksın.
He. Fazla değil, bir çuval yeme de veririz. İyi parası.
<laughs>
Sete çıkart bütün kuşları, çık gir aradan al.
Action olsun he.
Dedi. Bu aralar ekonomik kriz var. Ülke genelince var da.
Evet. Lan ne inatçı çıktın sen ya. Benim bildiğim Ahmet kapar bunu ama. Atmaca modunu aç Ahmet.
O kuş bizden daha atmaca. Böyle pısırık duruyor ama yanına yaklaştırmaz o.
Kepçeyi alayım deme ha, kuşların hepsi kalkıyor.
Kepçe şey de yırtık da ama Ali döne vururken iyice parçalamış, çürümüş ya. Ben onu iş yerine ip getirip öreceğim ya. Var, aynı iplikten var bizde.
Mısır atacağım diyorum da mısırdan da ürker diye korkuyorum.
Yavaşça at. Evet, mısır taktiği uyguluyoruz.
Bakmıyor ki
Bakmıyor ki yüzüne. Heh.
Tek tek at, tek.
Aa diyor mısır. Yemedi. Mısır da sevmiyor lan bu.
Nohut mercimek yok mu? Bir de onu dene. <laughs> Ahmet şimdi suyu bıraktı.
Zurnaydı, mısırdı, suydu.
Ha. Menümüzü bütün hepsini denedik, önüne serdik.
Hepsini deniyor ha.
Açık büfe lan, daha ne istiyorsun namussuz. Dur gidecek.
Yok. Hiç oralı olmuyor.
Sakıncalı.
Keşke böyle hani kamerayı yaklaştırıyorsun ya, zoomluyorsun ya.
Ha, hemen kapıyorsun.
He.
Oo. Gir içeri, içeri gir.
Dur. Şimdi kepçeyi kullanabiliriz.
Bildiğin yabani gibi ya.
Kepçe şey ama yırtık.
Ali abi döneyi yakalamış ama.
Yakalamış ama parçalanmış.
Bildiğin yabani ha kuş.
Zaten inse ben bunu yabani, ya markası var diye fark ederim. Markası olmasa yabani diye kovarım yani.
Bildiğin uçuşu bile bildiğin yabani hiç dolapçıya benzemiyor.
<laughs> Benim gibi yabaniye mi marka takmışlar yoksa? Ahmet kaçıracaksın en sonunda.
Baksana.
Sen onu çıkarana kadar.
Telefona bak hani. Kuş bir yere gitmez.
Alo. Aleykümselam, neredesin? Ben çatıya geldim. Şimdi muhabbet arıyordum ya. Bir saniye, kaçak var. Şunu yakalayayım, ineceğim.
Aman aman çatırdamayın.
Kepçeden kuşlar korkuyor artık ya.
Daha yeni çıktım da geçeceğim şimdi.
Ya göre göre ben şu şarjımı alayım da.
Kim? Yok. Yok. Tek o vardı.
Adam bir yandan telefon bir yandan kepçe.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Telefonu düşürecek. <laughs> Helal olsun dayıoğlu.
Şu telefonu kulağımdan alsana.
Vay be amcaoğlu. Helalim var ha.
Ulan güzel action yaşattın bize ha.
Vallahi güzel oldu. Action sonu güzel oldu amcaoğlu. <laughs> Buğday da orada kalmış şeydi.
<laughs>
Adam tam kaçakçı ya. Boşuna Yunus sana atmaca demiyor.
Evet. Güzel bir pal dişi dolapçı. Bugün ilk action'ım mı?
Yok lan.
Seni diğerlerini hep
He. Birinin videosu yoktu.
he.
İkincisini yakalarken çekemedik.
Kuş kimin lan? Ne?
Başka?
Yani denk geldin.
Yok var ya iki posta yakaladık ya. Ben geldim ya posta.
He, bu ikincisi.
Bu kaçıncı kaçak?
Hiç ikinci, dördüncü de ikisine denk geldin sen.
Dördüncü kaçak. Ha, ikisine tam olarak bak bak.
Atmacaydı ha.
Atmaca karga atmacayı kovalıyor.
Karga atmacayı kovalıyor, kuşların anasını alıyor.
Yoksa kuşlara dalıyordu.
Vay be.
Bu işte kuşlara bir bak bakayım tam. Bir kırmızılar burada ya.
Kaçağı şey yapana kadar atmaca bize daldı.
Eski baska kalkmış Serhat abi. Ha indi.
Biz kaçağa daldık, atmaca bize daldı arkadaşlar. Şu telefonu şuraya koyayım düşmesin de.
Birisinde taklacı yazıyor da ötekini okuyamadım.
Taklacı mı? Bir ara bir kuş daha yakalamıştık böyle taklacı yazıyordu.
Mardinler'de var genellikle.
He. Şükrü'ye satalım.
Çarşambalı.
Çarşambalı.
Samsun'a.
He.
Hadi bakalım bize hayırlı olsun. Evet arkadaşlar.
Ölüm makinası.
Kaçağı da yakaladık. Baya bir yüksekten çektik aldık.
Çatı kırıyor.
Çatı. <laughs> Nasıl kıracak lan? Bizimkini yamultuyor.
Hayırlı uğurlu olsun sahibine diyelim şimdiden.
Bizdekiler plastik ya.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Kiremit çatıları kırar.
Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Baş.